Kardeşlerim selamun aleyküm. Herkese YouTuber Pet Shop'tan sevgi, saygı, selam ortaya karışık yaptım yolladım. Arkadaşlar bir adet akvaryumumuz var elimizde. Akvaryum bana şöyle sesleniyor. Hatta bana değil, Allah'a şöyle sesleniyor bence benim nazarımda. Allah'ım bizi birisi temizlesin. Aylardır bize dokunan olmadı. Arkadaşlar akvaryumumuz dile geldi. Akvaryumumuz Türkçe konuşmaya başladı. Diyor ki ey Allah'ım bizi temizleyen bir insanoğlu yok mu? Bize bakacak bir kimse yok mu diyordu. Arkadaşlar onun çığlıklarını duyduk. Onun sesini duyduk ve ona yardım eli uzatıyoruz. Bir video görmüştüm Instagram'da Ankara'nın abisi diye. Adam böyle güzel bir insan, güzel tatlı da bir adam. Adam gidiyor kardeşim böyle garibana, fakire, fukaraya kardeşim yardımcı oluyor. Ondan sonra biz de Ankara abisini taklit ederekten kardeşim akvaryumumuza yardımcı olacağız. Arkadaşlar akvaryumumuzu temizleme kararı verdim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum kardeşim. Bazen böyle bana bir temizlik perileri geliyor. Diyor ki abi temizlik mi yapsan kral diyor. Arkadaşlar bu videoda aylardır temizlenmeyen bir akvaryumla beraberiz. Agam şöyle bir izliyorum, şöyle bir bakıyorum, şöyle bir nazar ediyorum. Arkadaşlar akvaryumumuz hakikaten nane yemiş kuzum ya. Akvaryum aylardır temizlenmemiş birader. Ama balıklar memnun. Ama balıklar mutlu. Niye kardeşim? Demek ki Allah yardım etmiş. Yoksa gerçekten nasıl olacak yani? Arkadaşlar gidelim ve o akvaryumu temizleyelim. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Abi yorumlarınız ve like'larınız benim için önemli. Abi videolar önerilsin. Daha çok video çekelim. Daha güzel video çekelim. Haberiniz olsun. Hadi başlayalım o zaman. Allah'ım uykum geldi lan. Boş ver. Bu videoyu kapatın. Balık yemleme videosundan devam ederiz. Kardeşlerim ne güzel oturuyordum. Rahatım battığı bir video ile daha beraberiz. Kardeşim herhalde şurada rahat vardı. O da kıçımıza battı. Ondan sonra kalktık. Arkadaşlar şu akvaryumumuzdan bahsediyorum. Sen birçok konuşma çocuğum. Arkadaşlar şu akvaryumumuzdan bahsediyoruz. Bir bunu hatırlarsınız. Dün ne yapmıştık? Bir önceki videomuzda fareyle date'e çıkmıştık kardeşim. Fare bizi, fare bizi değil aslında, daha doğrusu şunu gondikleyecekti. Ondan sonra uyanın lan uyanın. Ey yavrum ey bak topraktan altın fışkırsa keşke böyle. Ama yok, fare fışkırıyor. Hayat kardeşim, nasip kısmet. Şimdi agalarım dediğim gibi biz bu akvaryumu temizleyeceğiz. Aylardır el sürülmemiş olan şu akvaryuma kardeşim bir girişmek istiyorum. Yani keşke yemleme videosu çekseydim. O daha kolaydı anasını satayım. Bazen böyle kendimi zorladığım ve yorduğum videolar çekiyorum. E Allah da bizi ıslah etsin kardeşim, ne diyeyim. Şimdi birader şu kepçelerimizi bir alalım. Kepçelerimizi şuraya koymak suretiyle. Arkadaşlar un kurdu almak isteyenlerin haberi olsun. Çok az kaldı. Yine arada reklamını da yaptık kardeşim. Un kurdu olmazsa olmaz. Kardeşim un kurdu candır. Şimdi şunu şöyle koyalım. Oğlum hiç sanki temizlik yapmıyoruz da hani onu oradan aldım buraya koydum. Bunu buradan aldım oraya koydum videosuna döndü. Arkadaşlar Selçuk bu BioLife'ın kuluçkasına bir e, ayar çekecekti. Onu da yakında çekmiştir büyük ihtimalle. Onu da şimdi şöyle şuraya bir koyalım. Ondan sonra kardeşim işlemlerimiz var tabi arkadaşlar. Vallahi yavruluğu bekliyorum. Şuraya dediğim gibi yavruluk gelecek. Onun da size detaylı bir videosunu çekeceğim size ama e, bakalım şimdi bahsetmiş bulunduk. Abilerim şimdi ne yapacağız? Allah artık bitmiyor lan akvaryumun üstündeki dünya sürgünü. Bakalım başka bir şey var mı? Oo bak beş yüz yıl öncesinden kalan elma salyangozu. İçi ne oldu kardeşim? İçi buharlaşıp resmen oksijene karışmış yani. Ondan sonra tamam onları almaya gerek yok. Onları da almaya gerek yok. Kardeşim bu pet şişenin burada ne işi var? Arkadaşlar olabilir, çaktırmayın. Bayağı bir temiz gidiyoruz şu anda. Arada bayağı temizlik. Yani burayı temizledik ama başka yerler kirlendi gibi. Olsun kardeşim olsun. Biz de öğreneceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi seksen yıldır temizlenmeyen e, akvaryumla birlikteyiz. seksen yıl kardeşim. Niye? Ben şu an şu an seksen bir buçuk yaşındayım. Bu da seksen yıldır ben temizlemiyorum burayı. Arkadaşlar bak bu balıklar ne kadar tatlılar değil mi? Ey yavrum balıklar valla gerçekten. Oğlum bu suyu bir piponun ayakta tutuyor olması size de ilginç gelmiyor mu kirvelerim? Valla bana şu anda gerçekten ilginç geliyor. Biz buraya ne yapalım biliyor musunuz? Biz buraya agam bence önünü kapatalım, tamam mı? Hiç, hiç bakmayalım anasını satayım, sanki yokmuş gibi davranalım. Üstten şuradan balığımızı yakalayalım, ondan sonra olaylardan uzak kalalım. Kardeşlerim bir iki yüz saniye kaçtım geldim, bir tane abimiz kuş yemi istedi. Şurada bir boşluk var kardeşim, hemen bir zoom. Hemen şuradaki yemimizi sattık, geri geldik. Arkadaşlar artık videomuzun ana konusu olan ciklet dostlarımızla hasbihal ettiğimiz o kısma geçebiliriz. Abi geçmesek mi ya? Vallahi geçmesek mi ya? Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Biz bunu niye gezdiriyoruz ki akvaryum akvaryum, ben onu anlamadım. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapalım, tamam mı? Bu hortumun başı bizim tuvalette. Kardeşim ben geçenlerde buranın suyunu çekerken bunun da sonunu tuvalette zannettim. Meğerse tuvalette değilmiş, tuvaletin kapısındaymış. Anasını sattım suları. Geri buradan bir gelir oğlu oldular. Lan diyorum ayağımın altında bir cıp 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 ses var diyorum. Lan dedim ne oluyor kardeşim? Bir baktım kardeşim benim buradan tükürdüğüm sular oraya gitmiş, oradan bana geri gelmiş. Vallahi yani her gün başımıza bir bela, bir musibet geliyor. Ben anlamadım. Bizim Bizim direkt hacca macca gitmemiz lazım. Bizi yani başka bir şey kurtarmaz. Arkadaşlar şimdi gidelim şu hortumun bir başını sökelim bir gelelim. Bir saniye. Kardeşler malımızı sokağa döküyoruz da bugün. Arkadaşlar şimdi hortumumuzu ayarladık. Suyumuzu dışarıya doğru üfürtüyoruz. Ne yapalım? Öncelikle şu içindeki dekorları, malzemelerimizi bir alalım ki içini rahat rahat bir dip çekimi yapabilelim. Oğlum bu nasıl ejderha kılıklı bir kökmüş lan öyle. Arkadaşlar düşüyorum lan. Allah'tan gözümüzden düşmeyelim kardeşim. İnsanların gözünden düşmeyelim. Yere düşsek ne olmuş? Birader şimdi şunları şöyle alalım. Sanki burada vatoz var. Anasını satayım. Ciklete vatoz küpü koyan tek pet shop. Hayır sanki küpümüz yok kardeşim. Gerçekten küpün Ankara bölge bayisi gibiyim ama adamlar gitmiş vatoz küpü. Oğlum çıkın lan içinden. Bak adam kendini vatoz zannediyor. Bak bak. Küçük kurbağa, küçük kurbağadaki o kurbağa bunlar. Var ya, yavru var mı? Yok. O zaman ne halt etmeye içeride iki tane adam dolanıyoruz. Ondan sonra kardeşim gördüğünüz gibi baya bir dalgalandı. Yalnız camımızın <laughs> kirine baksana bir.
Eskisi sonrası yapmamız lazımdı buraya ama neyse kardeşim. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir ben dibini bir çekeyim bakalım. Siz de şöyle şuradan bir izleyin. Arkadaşlar terörist akvaryumlarımızın dibini çekebildiğimiz kadar çektik. Hala tabii netlik falan yok. <laughs> Hala kardeşim göz gözü görmüyor. Ne yapıyoruz? Suyu indiriyoruz. Aynı zamanda vatozumuzu da yemişler. Kardeşim vatozumdan ne istediniz? Bak vatoz şurada kardeşim son nefesini vermiş. Dışarıda da garip garip sesler geliyor. Durun şu kapıyı kapatayım da sesi biraz kısalım. Arkadaşlar bir video çekiyorum. Her türlü bela, her türlü olay karşımıza çıkıyor. Agalarım şimdi ne yapacağız? Nasıl bir taktikle ilerliyoruz? Suyu indiriyoruz tabii. Bu suyu baya baya bir indirmemiz lazım. Hani şimdi şey diyorlar ya, hani üçte birini indirin, üçte ikisi kalsın, üstüne ekleyin. Öyle bir şey yapmayacağız kardeşim. Üçte birini bırakacağız, üçte ikisini alacağız. Kendi yoğurt yiyiş tarzımızla yapacağız bu temizliği. Çünkü burayı hani üçte birle temizleyemeyiz gibime gözüküyor. Bir de arkadaşlar buraya E, paramıza kıyıp ikinci el motorlarımızdan bir tane motor açıp buraya takacağım. Çünkü arkadaşlar buraya bir iç filtre lazım. Neden dersiniz abi, şöyle bir çevirsin, bir şey olsun. Yani altta alamadığım hala dipte pislikler var. Bir de aslında bizim buraya ne atmamız lazım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Buraya bizim kedi balığı atmamız lazım. Abi diyeceksiniz ne alaka kirvem? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kedi balığı böyle böyle yüzüyor, tamam mı? Ondan sonra suyu dalgalandırıyor. Dipte pislik falan bırakmıyor. Bunlar öyle canlılar. Şunlardan bahsediyorum. Şunlardan bir iki tanesini şimdi aşağıya göndereceğim. O dipteki pislikleri falan var ya, hareketlendirecekler. İç motoru da çekecek. Öyle bir e, taktik kullanmayı düşünüyorum bu sefer. Şimdi gidelim bir ikinci el bir motor bakalım. Acaba motorumuz var mı kaldı mı bir bakalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Biz suyu indiriyorduk ya, ne oldu biliyor musunuz? Abi akvaryumu temizlerken bir anda suların kesildiğini fark ettim. Bir bakın. Arkadaşlar su mu yok? Yemin ederim su mu yok arkadaşlar. Meğerse mahallede gece on ikiden beri su yokmuş. Biz de gittik akvaryumu indirdik, haberimiz yok tabi. Şimdi ne olacak ben de bilmiyorum. Allah'tan arkadaşlar piponun aşağısına inmedi. Ben buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan bir hava taşı alacağız. Bu hava taşını şöyle suya atalım.
Belli ki saatler sürecek gibi. En azından o orada hava versin. Suyun çünkü seviyesi düştü. Belki o pipodan çıkan şu kadarlık bir su yetmeyebilir, hava yetmeyebilir. Vay canına. Arkadaşlar ben şu anda bu videoyu burada kesiyorum. Devamını su geldiği zaman çekeceğiz artık. Ben daha da indiremem suyu. Normalde daha da indirecektim. Yani neredeyse şu içindeki suyun yarısına kadar daha indirecektim ama neyse, sular geldiği zaman tekrardan devam ederiz bu videomuza. Olaya bak la. Kardeşlerim su tekrardan geldi. Gelince biz de temizliğe devam etmeye başladık. Suyu tekrardan indirmeye başladım. Arkadaşlar şuraya bir iç motor şekli çektik hemen. Kardeşlerim yeni günden tekrardan merhaba. Videonun buradan sonraki kısmını çekebilmemiz için bir gün daha geçmesi gerekti. Agalarım tam bir suyu indirdik, tam bir suyu düşürdük. Bir baktık ki anam kardeşim elimizi yıkayacak kadar bile su kalmamış. Kardeşim Ankara'da kim böyle unu harca su kullanıyorsa artık onu Allah'a emanet ediyorum. Kardeşim suyu bitirdiniz. Ankara'da su kalmadı. Hakikaten şaka maka bir yana abi belli aralıklarla suyu kesiyor. Bir de haberimiz de olmuyor. Bundan sonra ne yaptık? Suyu bir indirdik kardeşim. Suyu tekrardan doldurmamız bir gün sürdü. Arkadaşlar suyumuzu tekrardan doldurduk. Dibimi tekrardan çektim. İç motorumu saldım. Şimdi akvaryumumuza biraz dekor yapacağız. Abi benim çok özel bir dekorum var. Benim boyum şu kadardı. Arkadaşlar ben böyle bir dekor almıştım o zaman. Abi mükemmel, benim için manevi değeri olan bir dekor. Abi öyle kaliteli, öyle bir kaliteli ki rengi bile akmadı. Yıllarca kullandım. Mükemmel bir şey. Abi bunu çok seviyorum. Dedim ki bu akvaryuma neden bu dekoru koymayalım. Arkadaşlar cikletlerimiz bundan sonra benim manevi hatırası olan e, dekorumun arasında gezecekler. E, şimdi dekor yapma kısmına geldik. Arkadaşlar bunun içerisinde tabi vatoz küplerimiz vardı. Abi bizim cikletler vatoz muyum demiyordu. İçine giriyorlardı. Dedik ki onlara şöyle kardeşim salon salon manjı güzel keyiflerince takılabilecekleri bir yer yapalım istedim. Arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Abi like'larınız ve yorumlarınız benim için önemli. Arkadaşlar erinmezsem bakın şeyi çok seviyorum. Böyle yurt dışı videolarını izliyorum ben, tamam mı? Bunun videosunu çekmesi gerçekten ciddi manada eringeçli bir şey. Çünkü ona tepki verirken video çekiyorsun, bir sürü bilgisayar işi falan oluyor. Onlardan tekrardan çekmek istiyorum. Ee, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Acaba nasıl olur diye. Abi çok ilginç videolar çekiyor çünkü yurt dışındakiler. Hep beraber şöyle bir oturup yurt dışı videolarda izlemeyelim mi? Abi en azından hiç olmazsa haftada bir böyle bir video çeksek benim için çok çok zor olur ama çünkü onu yetiştirmesi bayağı bir zor. Böyle bir şey de düşünüyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Agalarım şimdi ne yapalım, yakın çekimden kamerayı şöyle yaklaştırayım. Bu akvaryumu da bayağı bir temizledim. Size bunun pazarlamasını yapacağım kardeşim, anlatacağım. Çünkü o kadar uğraştım, temizledim. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Su netliği hala şurası gibi değil. Bu arada camına kadar sildim yani. Buraya ne yapmak lazım biliyor musunuz? Kirveleri buraya şöyle bir yüzde yirmi beş yüzde elli su değişimi daha yaparsam güzel olacak. Neden? Şimdi şöyle bir reis, şöyle bir olay var.
Ben bu akvaryumda, bu akvaryum peki tamamen çıkıyor mu? Bir kontrol etmek istiyorum. Evet çıkıyor. Bakmayın orada biraz puslu göründüğüne, tamam ama oğlum burası da hakikaten full H D lan. Burası da valla full H D. Şimdi arkadaşlar burası niye tam böyle full H D demedik şurası gibi. Arkadaşlar bayağı bir temiz oldu ama ben buranın suyunu dediğim gibi yarıya kadar indirebildim yani. Yarının üstünü doldurabildim. Sebebi de kirlilerim su yok yani, ne yapacağız bilemedim. Ee, ne yapalım neyse, ben buraya yarın bir su değişimi, bir daha bir tazelemesi yaparım. O zaman şu kardeşim kutsal şeyimi benim için çok ama çok önemli. Yani bu benim için var ya, ya paha biçilmez ya. Hepinizin böyle bir dekorunun olmasını ben size tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bunu şimdi alın, tamam mı? İleride çocuklarınıza bırakın. Deyin ki bu benim dekorumdu işte, ben bunu kullanıyordum. Arkadaşlar size şöyle göstermek istiyorum, yakın çekimden göstereceğim bu dekoru. Arkadaşlar bu dekorun şöyle bir özelliği var. Akvaryuma sığmıyor diye ben ucunu kesmiştim, düşünün. Bak bu öyle bir dekor. Anlatabildim mi sizlere? Çok çok önemli, çok değerli bir dekor benim için ya. Vallahi çok değerli. O zaman ne yapalım? Dekore etmeye başlayalım. Hadi gelin benimle. Allah kardeşlerim, şimdi bir yorumunuzu alırım. Tabii gerçekten de fark var. Bayağı bir fark var. Yalnız arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum size buraya bir su bastım. Ulan belediye artık suyun içine ne koyduysa su rakıya döndü mü? Ondan sonra su tekrardan açılması biraz zaman aldı. O yüzden ben videoyu bir gün sonra çekiyorum hatta. Vallahi size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben dün sabah başladım bu işe, tamam mı? Bu videoyu çekmeye. Dün sabahtan bugün akşama ne yapar biliyor musunuz? Bir buçuk günde bu su anca bu hale geldi. Ha ben buraya yarın bir su şekli daha yaparsam su tamamen şöyle olur, merak etmeyin. Oraya da bir iç motorda salladım ayrıca, onu da şöyle size bir göstereyim. Alırım valla on numara beş yıldız bir akvaryum oldu. Şimdi oraya bizim için manevi değeri power olan şu dekorumu koymak istiyorum. Arkadaşlar o kadar eski ki şu dekor, bak abartmıyorum, belki on beş on altı yaşında, inanır mısınız bana? Vallahi belki on beş on altı. Şu kapıdan sarı prenseslerin çıktığını ben hatırlıyorum. Bu kapıdan girerlerdi, şu kapıdan çıkarlardı. Ben hala bugün oldu, ben hala kafam basmıyor. Bunun içinde nasıl bir boşluk var ki bu balıklar bunun içinden böyle hareket edebiliyor. Ve arkadaşlar şuradan giren balık şuradan çıkabiliyor. Yani şurada bile bunun içi bile geniş, boş bir alan. Vallahi bilemiyorum ama on numara efsane, çok sevdiğim güzel bir dekor. Dedim ki bu dekorumu burada değerli. Yalnız <laughs> akvaryumumuzu az daha biçiyorduk. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama arkadaşlar şöyle koyacağım. Nasıl ama? Yemin ederim lan oğlum dekor seviyorum ya. Allah çarpsın dekor seviyorum. Oğlum bizim bu kovaların üstüne ne olmuş? Eskiden otururduk temiz temiz. Arkadaşlar oğlum dekor az önce kocamandı. Şimdi arkadaşlar bir şey kalmadı dekordan lan. Yem o Allah çarpsın çok güzel gözüküyor la. Allah çarpsın çok güzel gözüküyor. Biz buraya ben vatoz küpü falan atacaktım ama oğlum şu vatoz küplerine de şöyle bir şekil mi versem hani.
Şöyle şöyle bir tane de onun üstüne bu, bu ne olmuş lan, Allah bela göndermiş kardeşim. Şöyleli bir hani bir üçlü güçlü mü yapsak, nasıl yapsak ya? Onu da şöyle köşeye mi düşüneyim? Arkadaşlar bir deneyeceğiz şansımızı. Yalnız şu kolumuzu bir sıyırsaydık. On, camını bile sildim. Yemin ediyorum var ya, size video çekmeden önce düşünsene üçünün aynı anda attığım gibi kalmasını. Kardeşim bize bazen <laughs> hayattan çok zor şeyler istiyoruz. Şu kolumu bir sıyırayım, bir saniyeciğinizi rica edeceğim. Arkadaşlar şimdi kolumuzu daldırıp oradan bu işlemi yapabiliriz. Oğlum yalnız benim kolum yine suya giriyor lan. Aslında şurada kepçemizi kullansak daha akıl kârı ve mantıklı olmaz mı? Ya istiyorum ki camı da su yapmayalım ama hayatta bazen kardeşim bizi zorluyor yani, benim ne günahım var. Arkadaşlar gayet güzel oldu. Oraya birazdan şu küpü de atacağız. İnşallah üstünde tutturtmaya çalışacağız. Resmen aa, şerefsiz camı su yaptı. Hayır hayır hayır. Zaten öyle bir attım ki hani sanki olmasın der gibi attım yani, biliyor musunuz mu? Hani sanki istemiyormuşum gibi attım yani. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum. Gel çocuğum gel, bizi uğraştırma. Bizi akşamın şu vakti olmuş. Ben daha iki tane video çekmek niyetindeyim. Arkadaşlar balık yakalamadaki hünerim küp yaka... Ulan şerefsizlik yapma lan. Arkadaşlar nasıl oldu? O kadar uğraştık sanki bok gibi oldu değil mi? Yani bilmiyorum da hani bir, bir numara hissedemedim yani. Yani öyle çok da bir numara hissedemedim ama yaptık işte. Ba- bayağı bir uğraştık kardeşim. Yani vallahi dediğim gibi çok bir numara hissedemedim ama olsun. Şu küpü de bir dikelim, o da peri pacası. Kardeşim nereden dızladığımı bilmediğim bir dekor parçası kendisi. Hakikaten şöyle kuma biraz gömeyim. Onu da şöyle bir izleyelim. Arkadaşlar tabi nereden bir yansıma oluyorsa bir yerden bir yansıma oluyor. Bir flu akvaryum, ben de bir farkındayım. Ne yapabiliriz? Ben buna kardeşim bir dahaki videolarda göstereceğim size. Ee, ondan sonra diyeceksiniz ki kardeşim hakikaten akvaryum fluymuş, tekrardan açılmış diyeceksiniz. Ya şu akvaryum oğlum hakikaten. Oğlum burası bayağı iyi lan. Buraya, buraya bir olay çekeceğiz arkadaşlar. Buraya ben yarın, tamam mı? Geleceğim buraya, diyeceğim ki gel vatandaş gel. Sana bir güzellik yapacağım diyeceğim. Yalnız oraya bir dekor daha şekli yapsak mı ki ya? Bakın arkadaşlar ben şunu şöyle bir çıkartmıştım, tamam mı? Oğlum bunu da şu köşeye atayım lan, ne dersiniz? Ölmeyiz lan, elimizde bir sürü var. Pintilik yapmayalım. Kardeşim insan pet shop sahibi olunca da biraz malını kullansın kardeşim ya. Oğlum çok iyi değil mi lan? Bir şey lazım, dükkanda var. Arkadaşlar şöyle şuraya atacağım. Oh vallahi güzel oldu. Bence iyi oldu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Tabi balıklar şu anda baya baya bir saklanmaya başladılar. Biz bu ipneleri sözde satacağız. Nasıl satacağız artık ben de bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar herkes bir yere saklanmaya, pusmaya başladı. Bu iş benim pek de bir şeyime gelmedi yani. Bu pek de benim bir e, hesabıma gelmedi diyebilirim. Neyse arkadaşlar yarın ben buraya bir su şekli daha yapacağım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Buranın suyunu bildiğiniz şura gibi yapacağım. Ama arkadaşlar ben buraya Allah çarpsın bir dip çektim, inanamazsınız. Ciddi manada dip çektim la bu akvaryuma. Yani şu an bu akvaryumun bu hale gelmesi bile ciddi ciddi emek istedi yani. Neyse ben buraya arkadaşlar yarın bir şekilde daha yapacağım. Buraya bir su değişimi. Ama balıklar çok saklanmaya başladılar. Biz bunları nasıl satacağız oğlum? Hakikaten nasıl satacağız? Önceden bomboştu akvaryum, tamam mı? Kepçeyi salladığım zaman nokta hedef alıyordum balığı. Şu anda biraz hobici akvaryumu gibi bir şey oldu ama yalnız akvaryumun büyük olmasının faydasını görüyorsunuz değil mi? Akvaryumun başı var sonu yok. Her tarafına istediğin kadar balık koy. Bak orada bir öbek balık var kardeşim. Bunlar burada takılıyor. Ondan sonra şurada takılanlar var. Orayı hemen bir tanesi küp tuttu. Sanki dişi var kardeşim. Kimle eşleşecekse bilmiyorum. Artık oradan bir sabi sübyanı tutup çevirecekmiş gibi. Ben de bir çözemedim yani. Ama benim e, şatom her zaman kardeşim her devirde her balığı çekiyor. Bak belki kaç bin kuşak geçti. Biz bunu aldık alalı dünyada ama hala kardeşim bir rağbet var. Bak balık içeriye girecekti ama yemedi. Eee yavrum nerede o eski cengaver sarı prensesler? Onlar kardeşim adamın dibiydi. Onlar korkmaz girerlerdi ama bu maviler daha şu anda benim şatonun içini keşfedemediler. Neyse kardeşim keşfederlerse güzel bir mekanlar oldu. Daha ne yapalım yani biz onlara daha ne yapalım? Agalarım artık ufaktan bir kaşıma zamanı geldi gibi. Şöyle saçımızı da düzeltelim. Agalarım like'larınız, yorumlarınız benim için önemli. Vallahi sizler için yardırıyorum, video çekiyorum. Her gün düşünüyorum. Hatta var ya artık ChatGPT'ye soruyorum. Diyorum ki reis diyorum, abonelere ne çekeyim diyorum. O da diyor ki bana aga aga diyor, daha ne çekeceksin diyor. Bir şey kalmadı diyor. Ben bile bulamıyorum diyor. Ya yalan konuşuyor, o kadar da değil. Adam dünyanın kardeşim milyon dolarları vererek yaptırdığı bir sistem yani. Arkadaşlar o bile bize öneride bulunuyor. Diyor ki reis diyor bunu çeker misin diyor. Ben de diyorum ki ver çekeyim kral diyorum. Vallahi sizler için ya, bu video konusu arıyoruz ya. Sabah akşam video konusu arıyorum. Bir şeyler çekmek için uğraşıyoruz. Kardeşlerim, agalarım kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi like'larınız, yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınız da benim için önemli. Abi neden diyeceksiniz? Var ya bunun parasından geçmişiz. Çünkü dükkan zaten güzel bir gelir bize bırakıyor. Allah var şimdi her yere kargo yapıyorum. Gelen gideni zaten biliyorsunuz. O videoyu akşam çekiyorum arkadaşlar. Niye sabah çekemiyorum? A diyorum biri geliyor. B diyorum biri geliyor. Maşallah diyelim. Ama arkadaşlar sizler için video çekiyorum. Sizler de videoların hakkını verin. Şöyle like'ı, yorumu yapıştırın. Abi neyden bahsederseniz bahsedin. Zaten like'larınızı da havada bırakmıyorum. Yorumlarınızı havada bırakmıyorum. Ben de onlara karşılık mesaj atıyorum. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Mesela mesaj atıyorum size dedim ama mesela en güncel video neyse O yüklendiği zaman bundan bir önceki videonun yorumlarına bakamıyorum, bilginiz olsun. Mesela bu videoyu yükledim değil mi? Bu videodan sonra bir video daha yüklenene kadar bu videoya gelen tüm yorumları cevaplıyorum. Ama ondan sonra yeni video geldiği zaman bunun artık yorumlarını bırakıyorum. Bilginiz olsun. Çünkü eğer böyle olmasa benim bin altı yüz tane videom var. Kalkıp hepsine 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 yorum atamam ama bilginiz olsun. En güncel videomun altına atacağınız yorumda bir sonraki video yüklenene kadar kesin size dönerim agam. Bilginiz olsun. O zaman ne yapalım? Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Dediğim gibi kardeşim ayarı çekeceğiz. Ayar çek, ayar çekeceğiz. Video atmaya devam kardeşim. Her gün çatır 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 video atmaya devam. Çünkü hak ediyorsunuz abi. Yorum, yorumlar çok güzel. Like'lar güzel. O yüzden hak ediyorsunuz. Ben de kardeşim elimden geleni yapacağım. İnan olsun kağıt çıkartıyorum. Bak size göstereyim. Oğlum gidiyorum hazırlık yapıyorum. Yemin ederim eskiden derse böyle hazırlanmıyordum. Şimdi bildiğiniz çalışıyorum. Burada arkadaşlar benim çekebileceğim videolar var, tamam mı? Bunların ben hazırlıklarını yaptım. Başlıklarını bile buldum. Ondan sonra kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane video şu anda yazmışım. Bunları çekmem lazım diye e, kendime bir sistem çözdüm. Ha şöyle bir şey var. Bugün nasipse arkadaşlar bu yarım videoydu. Eee Çünkü bu videonun yarısını ben dün sabah çekmiştim. Bu yarım videoyu da bugün burada çektim ve bitirdim. Bunu videoyu kaldıracağım. Bu akşam vallahi gönlüm istiyor ki iki video daha çekeyim ama çok zor. Vallahi çok zor. Çünkü arkadaşlar yirmi dakika yirmi dakika konuşuyorum videolarda. Siz istiyorsunuz ki kardeşim bir saat olsun ama inan olsun acı olmuyor. Yani bir saat konuşurum ben, konuşmaya muhabbeti bulurum. Bir şey yalan uydururum size, siz de dinlersiniz. Çünkü diyorsunuz ki abi yalan olsun anlat dinleyelim diyorsunuz ama Allah kardeş diyorum bir saat konuştuktan sonra ikinci videoya derman kalmıyor ya. Bitiyoruz ya. Vallahi kardeşlerim, agalarım ben kaçtım, Allah'a emanet olun.